Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıpkırmızı harika görünen, bağışıklığı güçlendiren gelincik şerbeti yapımını göstereceğim. Bu şekilde gelincik yapraklarını topladım. Şimdi iki üç tane yaprağı alıyorum. Gelinciklerin tam orta kısmında siyah bir bölüm var. Bunlar acılık verdiği için şöyle büküyorum ve o siyah kısımları önce keseceğim. Bir mutfak makası alıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Kalan kısmı tabağıma alıyorum. Yoksa şöyle gelinciyi alıyoruz. İkiye katlıyoruz. Bu yine siyah kısmını elimizle koparıyoruz. Gelinciklerin tam zamanı iken bu güzel şerbetimizi toplayıp yapabilirsiniz. Gelinciklerin siyah kısımları bu şekilde ayırdım. Kırmızı yaprakları da bu şekilde. Şimdi suyu, suyunu hazırlayacağım. Burada iki litre suyumu tencereme katıyorum. İçerisine iki su bardağı şekerim var. Şekerimi de katıyorum. Bunları kaynatmaya bırakıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladı. İçerisine iki tane karanfilim atıyorum. Şöyle gelincik yapraklarımız vardı. Bunları güzelce yıkadım. Bir kase kadar. Bunları da katıyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar limon tuzum var. Limon tuzunu ve bir dilim limonum var. Bunu da katıyorum ve ocağımın altını kapatıp bunu iki saat dinlenmeye alıyorum. iki saat dinlendirdik şerbetimizi. Bu şekilde yapraklarımız beyazladıktan sonra rengini suyuna verdi. Şimdi bunu süzüyorum. Ve soğuduktan sonra iyice servis yapacağım. Şerbetimiz hazırdır. Günün her saatinde serinletici olarak içilebileceği gibi ikram da edilebilir. Yemeklerde sunulabilir. Çok güzel lezzeti var. Denemenizi tavsiye ederim. Soğuduktan sonra servis ederiz. Herkese şifa olsun. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.